Mister McGovern, please come to the three oh eight C.
Aa, uçak indi Nazancığım, yürü.
Telaşlanma Şükrücüğüm, daha pasaport işlemleri var.
Öyle. Bak şuradan görebiliriz. Gel yürü. Müsaade eder misiniz efendim? Yolcumuz var, affedersiniz.
Thomas Valentino, please come to the Pan American World Airways.
Sağ gözüm seyiriyor Şükrü.
Ne demek?
Ne bileyim, dün gece de hiç uyuyamadım zaten.
Hadi hadi düşünme öyle kötü şeyler.
İnşallah ben yanılıyorumdur ama.
Ee?
Bozuldu bunların araları Osman'la.
Yok canım, nereden çıkartıyorsun şimdi?
Görürsün bak, temelli geldi bu kız.
Yapma Nazan. Sen bir şey görebiliyor musun?
Hayır Şükrücüğüm.
Evet gel şöyle bak, çıkmaya başladılar, gel müsaadenizle.
Gördüm işte Bilge.
Bilge! Bilge buradayız kızım.
Telaşlanma dur.
Bak Bilge geliyor işte.
Hemen bir şey sorma sakın.
Sormam sormam. Bilge! Bilge! Gel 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 bu taraftan gel.
Anneciğim!
Hoş geldin.
Babacığım.
Ee kızım konuşmuyorsun.
Ne anlatayım babacığım? Çok heyecanlıyım.
Bir şey duyduk.
Ne anne?
Hamilelik.
Yok öyle bir şey anneciğim. Kim uyduruyor?
Olsa niye saklasın Nazan? Bilge, Osman'ın işleri nasıl?
Sallanıyor baba. Yabancılara göre değil o işler.
Olmuyorsa zorlamayın kızım. Dönmeyi düşünmüyor musunuz?
Bilmem. Düşünmüyor herhalde.
Babanı belediyeye çağırmışlar Gül. Yüz milyon ceza keseceklermiş.
Vah canım vah. Yetmedi evinin yıkılması, bir de ceza.
Ya kader kader.
Kör olası yengeç, hep onun yüzünden.
He. Lağım açmak için dinamit kullanıyor geri zekalı. Vallahi ucuz kurtuldular.
Vallahi.
Bu kız da güzel öttürüyor bunu.
Üf, içim bayıldı. Fü fü.
Ayla bitti mi ders kızım?
Biter mi anneciğim, otur.
Aman.
Kendi evimizde sürgün yaşıyoruz.
Ne yapsın adamcağız kızım, yer dar.
Ne yaparsa yapsın efendim. Hadi şimdilik havalar fena değil, idare ediyoruz. Kış gelince ne olacak?
Oh. Temiz hava gibi var mı Sevim?
Çıktı baykuş.
Ayla Hanım. Maşallah dersler hızlı gidiyor bakıyorum. Flüt mü flüt mü?
Evet efendim, flüt.
Bunun da bilmediği yok.
Ayla kiminle konuşuyorsun kızım sen?
Sarhoş anneciğim. Ama yukarıdaki.
Cafer.
He.
Bilge mi geliyormuş bugün?
He. Alana gittiler karşılamaya.
Doğruymuş Sevim, kız geliyormuş.
Bilge mi? Aa, Şükrü Bey'in kızı. Duydunuz mu Sabri Bey? Bilge geliyormuş, Bilge.
Ne yapalım efendim, hoş geldi, sefa geldi. Allah Allah, çalışıyoruz burada. Aa, devam etsen evladım. Da, ra, ri, ra. Çok önemliydi Şükrü Bey'in kızı. Pst, kes sesini sen de. Atarım şimdi dışarıya.
Allah Allah. Ne zararı var şimdi zavallı yavrucağın size?
Ne diyor kızım o gene?
Tontoş sokağa atacakmış.
Elleri kırılsın inşallah.
O da parmak kadar hayvanı çekemiyor ha.
Hasta hasta.
Cafer. Şükrü Bey'in kızı kocasından mı boşanmış?
Ne? Aa!
Yok canım öyle bir şey.
Boşanmış boşanmış, ben duyarım. Benim adım Cemil.
Aa, rezalet. Duydunuz mu Sabri Bey? Bilge kocasından ayrılmış.
Ben ne yapabilirim efendim? Ayrılmışsa ayrılmış, Allah Allah. Oraya bak evladım, benim yüzümde yazmıyor. Do, re, mi. Pişt, kes sesini musibet. Ra. Sen çalmana bak evladım. Aferin. Ha.
Heh, geldiler.
Sevim, Şükrü Bey'in kızı geldi, koş.
Bilge geldi Sabri Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yardım et Cafer.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Kim geldi kızım?
Şükrü Bey'in kızı anneciğim, en üst katta oturuyorlar ya.
Gözünüz aydın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Gelin mi geldi kızım?
Gelin değil anneciğim, İsveç'e gitmişlerdi ya.
Do. Maşallah efendim, maşallah. Kızım sen niye geliyorsun peşimden? O bizim komşumuz. Hadi sen çalmana bak. Do.
Hani neredeler?
İşte Sevim.
Şekerim gözünüz aydın.
Teşekkürler.
Hadi baba geç kalma.
Tamam tamam. Hadi Nazan.
Güle güle.
Damat nerede kızım?
Damat yok anneciğim, yalnız gelmiş.
Bilge Hanım, temelli mi geldiniz, temelli mi?
Yok canım, on beş günlüğüne dönecek.
Bir şey duyduk da.
Cemil, girer misin içeri? Başladın yine münasebetsiz münasebetsiz konuşmaya. Sırası mı şimdi?
Allah Allah, ne duymuş acaba?
Nereden bileyim?
Bırakın efendim münasebetsizliği, ne duyacak? Efendim kusura bakmayın, yardımcı olamıyorum. Öğrenci vardı içeride. Re, do...
Eksik olmayın, bakın siz dersinize.
Özlemişim vallahi, operet sahnesi gibi.
İsveç'ten kime gelin geldi dedin kızım?